Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni gelen etkinlikte hiç kredi harcamazsanız, yani bedavaya nereye kadar ödül alabilirsiniz, hem onları göstereceğim size. Bu ödülleri en hızlı en kolay nasıl alabilirsiniz? Ve ben biliyorsunuz, eğer dünkü canlı yayını izlediyseniz ki izlemişsinizdir diye tahmin etmekteyim. Hatta like bile atmışsınızdır, bu videoyu atmışsınız gibi. Neyse, bütün ödülleri ne kadar aldım onlardan bahsedeceğim birazcık arkadaşlar. Evvela hiç para yatırmazsanız, hiç kredi yatırmazsanız. Burada hiç kredi yatırmamanızdan kastım arkadaşlar, aşama ödüllerinde size kredi veriliyor. Onları kullanmak içine dahil. Yani onları kullanıyorsunuz. Siz kendi kasanızdan kredi harcamazsanız arkadaşlar. Şimdi ben de bir yan hesaplarından bir tanesi bir Paragon ki bunu dün canlı yayında da yaptım bu arada. Canlı yayını izlediyseniz veya izlerseniz de oradan da görebilirsiniz. Hiç kredi harcamazsanız arkadaşlar, şöyle baktığımda iki bölüm var biliyorsunuz. Bir Paragon altı ödülleri, bir de Paragon üstü ödülleri var. Mesela Alfa Rota Paragon altı ödülleri arkadaşlar. Burada hiç kredi harcamadan şöyle baktığımda 15. kademeye kadar gelinmiş arkadaşlar. Yani ne almışım? Hiç kredi yatırmazsanız 10 tane Alfa 2, 4 tane T5, bir tane seçmeli S5 alıyorsunuz. 4 tane kristal alıyorsunuz ki bunlar Paragon kristali. Paragonlar kristali ile Cesur kristal arasında 7 yıldız çıkma oranı farkı var. Mesela bunlarda da kaçtı? 0.70 miydi? 0.90, ötekinde de 1.70 civarı falandı. Ondan sonra şimdi 2 tane T6 alabiliyorsunuz. 2 tane Alfa 3 alabiliyorsunuz. Yine 5 tane daha Paragon kristal alabiliyorsunuz. 10.000 parça 6 yıldız. 2500 parça 7 yıldız. Oha ne kadar çok veriyormuş lan. <laughs> Allah Allah, bu kadar çok verdiğim farkındayım. Çocuklar kafam hakikaten çok güzel açtı kendini gidiyor. Allah bozmasın tabi. Yine 5 tane kristal ki bu kristalleri açtıkça aşama ödülleri zaten geliyor. Bunları alıp alıp tekrar tekrar açıyorsunuz. Bir tane 6 yıldız Nexus, bir tane seçmeli S6 parçası ki yarım veriyor arkadaşlar. 200'lük toz ve 2 tane daha T6. Buraya kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun üstüne çıkamıyorsunuz. Daha bunun üstüne çıkmak için artık kendinizin kredi harcaması gerekiyor arkadaşlar. Burada 14, 15'i var mıymış? Bir daha bakayım acılar şuradan. 14 yatıyorum. Tabii 14 tane alıyorsunuz. 15'e kadar ne eksik kalıyor arkadaşlar? 14 puan, yani 7 tane daha kristal veyahut da işte büyüğünden açtığınızı düşünseniz, küçükten açarsanız 1400 kredi, büyükten açarsanız 2100 kredi daha gerekiyor ki bunu alabilirsiniz diye arkadaşlar. Buradan buna geliyorsunuz. Eğer Paragon ve üstündeyseniz ayrıca tabii ki arkadaşlar, bu arada bu değil mi? Paragon ve üstü alabiliyor sadece. Yani çünkü Paragonlar da yine buradan arkadaşlar aşama ödülleri, yani bu büyük kristalleri, Paragon düzeltiyorum, cesur kristalleri alıyorsunuz. Aynı zamanda cesurlar nereye kadar, cesurdan nereye kadar alınıyormuş arkadaşlar? 5. kademeye kadar. Yani 2 tane bundan alıyorsunuz. 600 kredi ki bu kredi tekrar kristale kullanıyorsunuz. Tekrar 2 tane bundan ve 600'ü alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracığıma Bunu alamıyorsunuz. Bunu almak için 4 tane daha açmanız gerekecek. Hani hiç yatırmazsanız buraya kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar ki gerçekten çok güzel. Hiçbir şey çıkmasa ISO çıkıyor. İşte kristal parçaları kopyaladığınız için çıkıyor arkadaşlar ki mutlaka yeni Hero'da bulursunuz. Ama bu olayda 7 yıldız bulma şansınız çok düşük arkadaşlar şunda. Yani şanslıysanız yine çıkar ama oran düşük. Peki tamamında yani şu aşağıda seçmeliye kadar 100 tane taşa kadar, cevher uyandırmaya kadar, R3 atana kadar T alayın arkadaşlar. Yani 400 puana nasıl çıkıyorsunuz onu da söyleyeyim ben size. Benim arkadaşlar harcadığım 23.000 kredi. Artı ben webten parayla satın almıştım. Ama aldıklarımı kristale vurursanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 41 tane de kristal açmıştım. Yani 41 kristal cesur kristali açmıştım. Bunları büyüğüne vurursanız arkadaşlar 300 çarpı 41'de 12.300 kredi yapıyor. 12.300 orası da 23.000'de arkadaşlar ne yapıyor? 35.000 35.000 küsür işte 35.200, 35.300, 35.300 krediye hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ben ne yapmıştım? 23.000 kredi verdim. Artı web mağazasından, ki web mağazası daha ucuz arkadaşlar. Web mağazasına nasıl girelim diyorsanız yani Google'a mcoc yazsanız, işte Marvel Contest of the Zart yazsanız ben direkt sizi kabamın mcoc bölümüne atıyor arkadaşlar. Oraya onu da mutlaka kullanın. Her gün günlük kristalde bir tane fazladan alabiliyorsunuz. Neyse. Ben arkadaşlar 23.000 kredi yatırdım. Artı 4 tane teklif aldım. 3 tanesi cesur teklifi satın aldım. Web'de 1600 küsür liraydı. Yani 4 3 tanesi ne yapıyor? 16, 32, 48, 4800 liraydı arkadaşlar. Artı bir tane de büyük teklif vardı. O da 11 tane kristal veriyordu. Artı bir tane de garanti 7 yıldız veriyordu. Onu da 2700 liraya aldım arkadaşlar. 2700, 4800 daha ne yapar? 5000, 5500, 6500, 7500 lira. Yani 7500 lira para artı 23.000 kredi yatırdım. Veyahut da dediğim gibi 35.300 krediye de bunların hepsini alabiliyorsunuz. Peki değer mi arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. Çünkü biliyorsunuz 2 ay sonra Temmuz teklifleri var. Çok büyük teklifler gelecek. Yine birçok 7 yıldız, birçok yükseltme eşyası, birçok işte zartlı zurtlu yine çok çok güzel ki her yeni gelen teklif her zaman en iyi tekliftir. Yoksa satamazlar. Değer mi? Şöyle bir şey. Eğer global puanı oynuyorsanız hepsini almanızda fayda var. Hem bu prestij verecek hem de bütün 7 yıldızları bulabileceksiniz. Burada 6 tane yeni 7 yıldız vardı arkadaşlar. Bunların hepsini ben kristalleri açtığımda seçmeliye kadar 6 tanesini bulmuştum. Bir tanesini bulamamıştım. Bir tanesini de seçmeliden almıştım. Ama ya hepsine gerek var mı derseniz, eğer globali oynamıyorsanız, kaliteli bir hero bulayım derseniz Corvus'u bulduktan sonra bırakabilirsiniz arkadaşlar. Corvus buradakilerin açık ara en iyisi. Artı Tekrar 7 yıldızı olması sebebiyle ki kanalda videoları var. Yeni yeni videolarını atacağım. Corvus'un tek başına taşıyacak, götürecek bir nevi eski Corvus sağlara geri geldi. Neydi o? İşte geri gelmedim, yeni gelmedim, geri geldim gibi bir şey. Burada Corvus ve Omega Red çok değerli arkadaşlar. Omega Red de mesela kanama zehir açık artık kopya olması lazım. Kopyası çok önemli. Yoksa işinizi görmez, yazık olur. Yine Longshot muhteşem ötesi bir karakter. Köstebek çok kullanışlı bir karakter. Quicksilver yine defansta kullanabilirsiniz. Artı prestiji var. Omega Sentinel arkadaşlar yani şey gibi böyle hani bir futbol takımı düşün. Orta sahada bir dinamo vardır. Söylesem neler yapacağım var ya. <laughs> Bir dinamo vardır. Çok gözükmez ama takımı taşır. İşte bu da oynarken çok sağlam oynar. Kolay kolay hasar yemez ve çok rahat bir şekilde rakibi nakavt edebilir. Güzel hasarlara çıkar ama bunu pek belli etmez. Öyle bir karakterdir. Yani buradakilerin hepsi hakikaten çok güzel. Ama mutlaka bir sıralama yaparsam bence Corvus, Longshot ve Omega Red. Ama Omega Red'i de Longshot'la yer değiştirirsiniz. O da sizin zevkiniz olur. Ama Corvus tabii ki açık ara dal taşak önde gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ve şimdi bu da böyle. Durum bu arkadaşlar. Peki bunu en kolay nasıl yapabilirsiniz? Burada gördüğünüz 6 karakterden herhangi bir tanesiyle labirente giden yola girin arkadaşlar. Ben bunu canlı yayında zaten yapmıştım. Düzeltiyorum, burası değil. Ama istersen aylık maceralarını küçük bölümlerinde oynayabilirsin. O da sana kalmış. Labirente giden yola gittiğinizde arkadaşlar en hızlı bir şekilde giderseniz şurada labirente giden yolun birinci bölümüne gelirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Burada o 6 karakterden herhangi bir tanesiyle alın, oto dövüş yapın. 68 enerjiye bütün görevleri yapıyorsunuz. Görevleri yaptığınızda bedava kristallerden 34 tane alıyorsunuz. Bunlar küçük kristal arkadaşlar. Şu kristaller 34 tane alıyorsunuz. Buradan en fazla 6 yıldız çıkıyor. Buradan çok büyük bir şey beklemiyoruz ama buranın verdiği aşama ödülleriyle, yani verdiği puanlarla o az evvel gördüğümüz ödülleri alabiliyoruz hacılar. Kabam hiç para yatırmasanız, hiç kredi bile yatırmasanız hiç yoktan iyidir. Çok güzel ödüller veriyor. Kabam'ın son 1-1,5 yıldır yaptığı bu politikaya bayılıyorum. Çok güzel. Yani tabii ki buna hazırlık yapan, ki biz bunu aylar öncesinden söyledik zaten. Yani her daim kredisi hazır olan arkadaşlar dünyanın böğrüne böğrüne vurdu ve bir tane daha 7 yıldız R3'ünü attı hacılar. Bu etkinlikte böyleydi. Hayırlı olsun. Şu anda önümüzde Temmuz ayı var. Temmuz ayı için kredi biriktirin arkadaşlar. Arenaların aşama ödüllerini güzelce kasın. Etkinlikleri oynayın. Günlük görev, günlük gelen görevleri de yaptığınızda aylık ortalama 10.000 ila 12.000, 13.000 arasında kasmadan kredi çıkartabilirsiniz. Önümüzde 2 ay var çocuklar. Bu da size 20-25 bin kredi yapar. Temmuz'da takriben, ki o da bir hafta sürecektir. Yine onun içerisinde bir 2-3 bin daha kredi kasarsanız tahminimce arkadaşlar 30 bin ila 40 bin kredilik büyük teklifler gelecek. Hepsini alamazsınız bile En azından önemlilerini alabilirsiniz. O yüzden biraz disiplin olun ve mümkünse kredilerinizi kristal açılışına kullanmayın. Bundan daha önemli olan tek şey ünvan arkadaşlar. Cesur ünvanı olmazsanız sıçarsınız. Yani harcadığınız krediyle bir miktar ödül alırken mesela cesur ünvanlı bir arkadaş daha az krediyle 2 katınızı 3 katınızı alır. Gerekirse bu etkinlikleri kaçırın. Bu seferlik kaçırın. Cesur ünvanına odaklanın. Kredinizi, eforunuzu, paranızı cesur olmaya adayın. En azından bunu kaçırsanız da bir sonrakileri kaçırmazsınız ve bundan sonra da ünvanları kovalarsınız. Arkadaşlar benden size tavsiyeleri inşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.